Sayın Bakanımız ve muhterem Hazırın tarafından görücüye açılıyor. Buyursunlar efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten Kayısı'ya değer veren, önem veren ve geleceğe bırakacağımız e, belki çok güzel fotoğrafları bir Türkiye genelinde açmış oldukları yarışmayla e, burada seçilen, ödül alan, dereceye giren e, fotoğrafları sergiliyorlar. E, bakıldığı zaman da gerçekten Malatya'mızın her noktasında, Kayısı'nın her aşamasında çok iyi çalışılmış, e, çok güzel fotoğrafların ortaya çıktığı. Ee, dediğim gibi bunu gelecekte de istifade edeceğimiz, e, faydalanacağımız, göreceğimiz, karşılaşacağımız birçok fotoğraflar çekilmiş. Ee, Ödüller e, alanları tabii ki burada bağımsız bir e, herhalde komisyonumuzun tarafından ödüllü bir şekilde.
Kesinlikle. Aynen.
Buraya da tabii dört yüz elli tane fotoğraf sanatçısının gelerek katılması da e, bu ilgiyi gösteriyor. E, Belediyemize teşekkür ediyorum. Kayısı için bu güzel çalışmaların yapılması, belediye dışında da, e, belediye faaliyetleri dışında da böyle sosyal ilimizi ilgilendiren e, Kayısı için de özellikle böyle güzel bir yarışmanın yapılmasında son derece doğru buldum. Başkanımı tebrik ediyorum.
Tabii e, geleneksel anlamda kayısının süreçlerinin e, fotoğraflanması, belgesel hale getirilmesi bu noktada e, Battalgazi Belediye'mizin e, görev üstlenmesi, bunu e, gelecek nesillere ve kuşaklara e, iletmesi noktasındaki çalışmasını da takdirle karşılıyoruz. Hem fotoğraf sanatçılarımızın da ellerine sağlık. Gerçekten e, güzel bir çalışma olmuş baktığımızda, emek harcanmış.
Dediğiniz gibi doktorlar çok işte şeyde eczacılar, avukatlar var.
E, Belediyemiz de bu imkanları sağlayarak Malatya için önemli olan e, değeri, e, hak ettiği e, görselliği kazandırması bizleri ziyadesiyle memnun etti.
Eczacılık şeyler, şey öğretmenler var. Kendi Uluslararası Kadın Kampı yarışmasını başlatmışlar.
E, ihracatımız da Allah'a hamdolsun Kayısı'da iyi gidiyor.
Başkanımız. Başkanımın desteği çoktu.
E, ben e, tekrardan emeği geçenlere, başta e, Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder olmak üzere emeği geçen bütün fotoğraf sanatçılarımıza teşekkür ederim.
Başkanımın sayesinde, başkan bilseydi de bizden sonra ne düşünecekler? Zaten yok şehirde. Şöyle iyi şeyler yapmaya çalışıyor.
Malatya denince kayısı akla geliyor. Ee, tabii biz de kayısının Malatya'daki e, işleyişini baştan sona hangi aşamalarda geçtiğini, çünkü dünyaya e, hitap eden bir e, prestijli, stratejik bir ürünümüz. Kuru kayısımızın yüzde seksenini doksanını e, dünyanın e, bu oranı Malatya karşılıyor. Karşılarken de hangi aşamalarda geçtiğini e, tüketicilerin bilmesi gerektiğini e, düşünmüştük. Bu bağlamda o yarışmamızı düzenledik ve çok da güzel oldu. Gelen misafirler e, yarı, hem yarışmadan hem Malatya'mızdan E, hem Malatya'mızın e, gerek tarih, gerek kültürel, gerek gastronomiyle şu an Malatya ciddi bir şekilde uğraşıyor. Gastronominin tanıtımı noktasında çok güzel bir çalışma olmuştu. Bugün bu çalışmamızı A V M'mizde fotoğrafları sergilemiş olduk. Aslında fotoğrafların her biri birbirinden güzeldi. O zaman jüri fotoğrafları seçerken ciddi bir e, ciddi bir şekilde zorlanmışlardı. Biz de şahit olduk. Tabii jürimiz özellikle Türkiye ulusal anlamda değerlendirme yapan arkadaşlarımız, e, misafirlerimiz bu değerlendirmeyi yapmış oldular. Bugün vekillerimizle, e, kaymakamımızla, belediye başkanlarımızla fotoğrafların halka, halka açılması noktasına A V M'mizde sergimizi belediyemiz olarak açmış, açmış olduk. Gezen misafirlerin gerçekten çekilen fotoğrafları da fotoğraflara karşı ilgisi ve yapılan işe karşı memnuniyetleri bizleri de memnun etmiş oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte de sosyal belediyecilik olarak bu tür etkinliklerle Battalgazi'mizi, Malatya'mızı tanıtmaya devam edeceğiz.